Vallahi bu yarış uç duygular yaşatan iki tane yarış oldu. Çok üzüldük. Çok sevinemedik ama güzel güzel de bir başarı elde ettik. Bu Tallinn'i böyle kapatıyoruz. Good morning. Evet, biz Hilmi ile uyandık. Yarış sabahı. Yani yarış gibi artık. Yorgunluk da var. Dünden kalma ama kahvaltımızı ettik, yalandan bir şeyler. İki dilim ekmek, bir kahve.
Ekmekleri yiyemedik bile.
Ekmekleri yiyemedik bile. Garip yani. Aç da değilim. Şimdi yarış başlangıç mataralar falan. İşte bone, gözlük, bunları almayacağım da bütün bisikletin üstüne koyulması gerekenleri götüreceğim. Ve eve geri geleceğiz. Çünkü yarış on buçukta. Çok saçma bir şey yapmışlar. Transition sekiz kırk beş kapanıyor. Ee, işte ona göre biz erkenden gidip bisikletlerin üstüne aparatları koyup çıkacağız. Geri geleceğiz. Ev çünkü çok uzak değil. Öyle yani. Aptal bir angarya var yine. <laughs> Dün kaç adım attık falan bilmiyorum hiç. Kafa olarak hiç hazır değiliz abi. Çok net. Böyle bir yarışa da ilk kez giriyorum bu şekilde. Hiçbir hedefim yok. Sıfır. Vallahi.
Kervanı yolda düzeceğiz bu sefer.
Ha, bu sefer öyle olacak.
Öyle olacak hiç. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Yani bakalım bir ne bileyim bacakta güç var mı yok mu bilmiyorum ki. Yorgu, yorulduk lan dün. Harbi yorulduk yani.
Ağrıyor ya, bacaklarım ağrıyor. Yarıştan önce ağrıyor.
Abi çok adım attık ya. Bir de koşturmaca. Kafa olarak bittik zaten. Bizi o yıktı ya. Bakalım toparlanmak lazım. yedi kişiyiz bugün yarışacağız. Parkurda destek gerekiyor. Ben bari koşarken inşallah çıkarsam koşuya. <laughs> Destek vereyim millete. Hadi bakalım. Buralar erken başlıyor. Muhtemelen onlar parkurda rahat rahat takılsınlar diye bizi keriz gibi on buçukta başlatıyorlar. Onlarınki erken. Ee, bakalım öyle bir onları görebil- görebilirsek bakalım ne yapıyorlar falan filan. Evet, işimi hallettim. Yani belki bir beş dakika sürdü. Şimdi tekrardan aynı yerden taksiye binip eve döneceğiz. Esiyor abi ya. Soğuk bir de gölge mölge üşütüyor. Bayık abi yani. Burada beklenmez yani. Böyle ben nereye oturacağım da ne yapacağım da ne gerek var ya. Çok saçma bir mevzu. Onda bir daha gelsek tamamdır yani. Eve gider adam gibi bir kahvaltı daha ederiz. Hiçbir şey yemedik ki sabah. Ya bir bakıma güzel ama bu yarışın bu modeli. Yine de evi yakın olması lazım insanların. Yoksa ya saçma yani. İlk kez Hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Ironman yetmiş nokta üç Tallinn Avrupa Şampiyonası ama Avrupa.
Avrupa.
Senin burada bu Avrupa'da bir şey yapman lazım.
Abi yapıyoruz, çalışıyoruz burada biz. Yapacağız burada da.
Bir Avrupa şampiyonluğu kovalayan arkadaşımız daha geldi. <laughs> Evet, harika. Bakalım.
Bakalım bugün ne olacak?
Bugün yaş grubunda Avrupa şampiyonu olmayı kovalayacaklar.
Well, we really hope that you got that as well, because we are.
Evet. Eve geri geldik. Bakalım küçük hanım ne yapıyor? Odasında uyuyordu en son. Evet.
Ben seni bekliyorum öyle.
<laughs> Hello.
İnemiyorum. Merdiven inemiyorum. <laughs> Ya bırakmam aşkım.
<laughs> Evet evet, merdiven inemiyorsun.
Evet. Yani merdiven sürünebiliyorum ama sürünmek istemiyorum.
Geleceğiz şimdi, indireceğiz seni. Hmm.
<laughs>
Hadi bakalım. Nasıl, iyi uyudun mu?
Nasıl? Üşümüşsün.
Üşüdük ya. Soğuk zaten hava abi.
Aa.
Mal gibi orada beklesek var ya, zatürre alıp yarışa gireceğiz ya.
Evet.
<laughs> Kepazelik.
Valla.
Rüzgar kötü.
Ya dün çıplak ayakla durdum ben o havuzun, denizin başında duruyorsun ya, ayakları suya sokuyorlar, öyle bekletiyorlar, mal gibi tören yapıyorlar ya.
Ha.
Bildiğin donuyorsun.
Hadi be.
Dudaklarım falan morardı benim orada.
Oy, rezillik.
Aynen.
İyi iyi.
Suya girince rahatlıyorsun da rüzgar esiyor yani dışarıda çünkü çok.
İyi iyi, güzel.
<laughs> Uyudum bir pozisyonda.
Nasıl, iyi uyudun mu? Hmm.
Aynen, bazı pozisyonlar güzel.
İyi hadi bakalım.
Sen nasılsın? İyi misin?
İyi, biz de öyle. <laughs> Antrenmana gidecek gibi yarışa gideceğiz.
<laughs> Evet ya.
Bir garip yani, böyle çok umurumuzda değil çok.
Yoruldunuz ya.
Yani benim değil.
Olsun ya. Düş, beni düşünürsün.
Aynen aynen ya.
<laughs>
Yolda takılacağım bir de uzun antrenman gibi yapacağım bunu bugün.
Uzun da değil ki sana.
dört dört buçuk saat. dört beş saat.
Ama iyi antrenman yaptın sen ya. Ölün senin iyi çıkarır.
Bakalım ya. Bakacağız.
Ya sonuçta hedef vatın belli yani. Onu çok rahat tuttururuz.
Abi o, o watt, o watt çıkmayabilir.
Aa,
Abi yani ne bileyim şimdi. Bakacağım yolda.
çıkar oğlum.
Yorgun, yorgunluk var yani.
Yok oğlum, hava çok iyi, ben sana söyleyeyim.
He.
Bayağı iyi. Rüzgara karşı giderken öyle bir çıkıyor ki zaten.
Hmm. İyi hadi bakalım.
Var tam senin havan, ben sana söyleyeyim ya. Acayip iyi yapacaksın bence.
He. Hadi bay bay.
Ben ya hiç sormuyorum zaten şeydir diye ama e, eminim hızla toparlar döner sağlığı.
Muhabbet ediyoruz.
Yani ne olacak Seraya sakat.
Ya toparlar ya. Baksana Instagram'a ne yazdım abi. Kır, kır, o kır, kırık ayakla dedim. yüz seksen bisikletin üzerine dedim. otuz K koşabilen e, Sera Sayar gücü versin Allah bana da dedim ya. <laughs> Kırık ayak ya. Stres kırığı falan değil. Kırık ayakla otuz K koşuyor.
Evet.
Böyle bir şey var mı abi?
Abi e, hastalığı da denk gelebilirdi. Yine Yani bak bir de öyle bir şey var yani. Öyle bir ekstra acısı da var bu işin. Alman.
O zaman kırık ayakla half koşuluyor.
Yani.
Kırık ayakla half, half var abi, half var.
<laughs> Kırık ayakla halfı bitirirsin rahat bir şekilde ve ge- ge- genel birincilik falan da alırsın. <laughs> Kesin.
Ayağım alçıda geçtim derim.
<laughs> Güzel.
Ayağımı elime aldım da bitirdim.
Kaynasın geçsin.
Evet, tekrar bizi taksi alacak. Şimdi gidiyoruz. Hilmi, ben, Deniz evden çıktık. Ee, üstümüzü başımızı giydik ettik falan filan. Esnetmeler mesnetmeler bir şeyler bir şeyler yapılıyor. Ay. Ondan sonra yarışa bir saat var. Prolar başlamış. Dün galiba platform zarar görmüş. Bugün herkes koşarak başlayacak yüzmeye diye bir duyum aldık. Yani herkesin koşması yani ne bileyim ya. Hızlı çıkar mı, yavaş mı çıkar? Süreler kimin avantajına, kimin dezavantajına. Yani karambol ya. Evet, şimdi yürüyüş başladı. İlk kez saat on buçukta start alacağız. Günlük güneşlik bir hava var. Rüzgarlı.
Yok.
Deniz kenarına doğru gidiyoruz. Wetsuitleri falan giyeceğiz.
Varşova dokuz buçuktaydı değil mi?
Varşova dokuzdu.
dokuz mu?
yedide tren vardı. Aynen. O da bir ilginçti. Bu daha da ilginç.
Orada eve gidip eve gidip yatma şansımız yoktu orada.
Burada proları resmen. Oo, şimdi çıktı kızlar. Dikkatli. Buradan geçiyorlar demek ki.
Aynen öyle demek ki o yüzden.
Ha. Oo, buradan böyle ayrı yatıp gidiyorsun. Vay be.
Bize kastırıp atlamaya çalışsak belki bir tane pro yapışacak.
Aynen öyle. Türklüğümüzü belli ederdik hemen. Kastırıp atlayan. Hey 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 hey. Müthiş. Tam bir festival havası var. Triatlon festivali. Hadi bakalım. Evet. Düz devam. Arka tarafa geçiyoruz abi. Burada tuvalet sırası falan filan. Bizimkiler nerede bakalım. Bu hangi torbaları verme yeri? Torba değilmiş bu. Aynen. Isınma, so ısınma işleri burada yapacağız. Bakalım. Evet, kolay gelsin.
Yattık yattık geldik biz.
Ne var ne yok?
Çok iyiyiz. Senden ne haber?
İyi misiniz?
İyiyiz tabii. Niye kötü olalım?
Vay, Ruşen abim benim. <laughs> Nasılsın abi? İyi misin?
Süper.
Var mı heyecan?
Olmaz mı?
İyi iyi, bir şey yok ya. Koşacağız ne güzel işte. Daha ne istiyorsun?
Şey miymiş? Baştan mı başlıyormuş? Değişmiş mi?
Ha, evet. Ne yapalım? Sıkıntı yok. Saat ona beş var. Hazırlanalım.
Ha, Rice'ın bugünkü kameraman benim. Ha.
Taking off your five layers of jacket.
Son rötuşları yapıyor Hilmi Köylü.
Orada.
Zor iş ya. Bir gün sonra RISE ekibi takipteyiz. Şimdi Hilmi gelecek. Evet. Bugünkü Rusoların sport yaptığı yerdeyiz. Bekliyorum. Hele bu köşeye zulaladım. Hadi bakalım. Reis geliyor. Kralsın. Çok iyi. Diri gidiyorsun, güzel.
Var iki otuz yedi, iki otuz yedi. Finişte bekliyorum. Aldın akıllarını, aldın akıllarını. Koşuyorsun be. Yapıyorsun bu sporu. Helal olsun, güzel gidiyor. Reis finişe yetişemedim kral. Bir, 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 bir. Birsin, bir. Evet, aldın, aldın. Helal.
Evet abi. Ya direkt zero, direkt zero. Abi çok sağ ol. Eline sağlık. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Yakıştı. Vallahi. Thank you so much. Evet.
Gel gel dışarıda serinle biraz.
Videomuzu çeken Mustafa'ya çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah. Kökünü <laughs> kazıdım ya. Yeter yani. Öyle olmaz böyle olur. iki yüz yetmiş iki normalize. dört pace. Yani.
Rekor mu bu?
Yok be abi, olsun ya ama yani olması gereken çok güzel bir antrenman, çok güzel bir watt, çok güzel bir pace. Benim için harika. Ay. Vallahi güzeldi. Evet, direkt slot töreninin olduğu yere geldik. Buraya arkaya atlet area yapmışlar. Kocaman, çok güzel. Soğuk sular, işte masajlar, yiyecek içecek, koltuklar falan. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Serin içerisi falan. Abi çok iyi yapmışlar. Matlar falan, esnetme hareketleri. Helal olsun abi. Bedavadan içiye. Oh! Hayvan gibi içecek koymuşlar. Vallahi bayağı beğendim yani. Bayağı. Keyif. Evet, şimdi tracker'a bakalım kimler ne yapmış. Bakalım neymiş. Deniz bitirdi. Aylin bitirdi.
Emrullah bitirdi. Nakşiye bitirdi. Ruşen abi bekliyoruz. O da şu an koşunun on sekizinden geçmiş. Tamam. Devam. Yani bayağı rüzgar vardı, evet. Ee, sıkıntı verdi herkese. Yapacak bir şey yok. Yani rüzgar bu işin içinde var. Ne yapalım? Road bike'lı olanlar mahvoldu zaten. Yani mahvoldu. Yani olamaz böyle bir şey yani. Paraşüt gibi gittiler. Gördüm yani. Ee, Hilmi'miz yarışı bırakma kararı aldı ve sadece bindi.
Rüzgarı, rüzgarı protesto ediyorum.
Evet. Sizin rüzgarınızı diyerek bırakmış. Tracker'da hala T birde gözüküyor. İyi gidiyor şu an Hilmi.
Fotoğraf çektirmek istemiyor.
Susuzum, açım. Bir saattir oturuyoruz buraya.
Su verelim.
Çekme Ruso.
Çekiyorum ya, bir şey olmaz. Şimdi çıkacağız bike checkout. Eve. Sonra akşam törene. Seracığım da evde şu an. Oturuyor öyle. Yapacak bir şey yok.
Evet biliyorum. Ben... Merhaba aşkım.
Hello.
Bıraktığınız yerdeyim. <laughs> Hiçbir yere kımıldayamadım. Şampiyonu?
Vallahi.
Vay be.
Sen hiç Avrupa şampiyonu oldun mu Sera? Bak burada Avrupa şampiyonu var.
Va- Vallahi. A G değil mi? A G.
Ha, gel.
A G ama.
Aynen lütfen.
Bunu belirtelim.
Aman ya, yanlış olmasın sonra sıkıntı oluyor.
O önemli bir ayrıntı. Yıldız. A G'yi bilmeyenler de öğrensin.
A G yazmamız lazım. Ya Pro yüzde sanki A G'yi belirtmeliyiz.
Tabii tabii tabii. <laughs> Allah göstermesin mi?
Allah göstermesin. Overall on üç, yaş bir. Evet.
And the winner and European champion of Ironman seventy point three, representing Turkey, Ruso Jakimovic.
Fat man with a painting, feeling so high like a black Yao Ming. Call me Godzilla cause I got a big part. Went through war, got a purple heart. heart. Waste time, recovery, now man's ace. Quick.
Put your hands together for the winners and the European champions, seventy point three Ironman age group forty to forty-four. Deniz, he's just coming on the stage directly.
Hey hey.
He's not even waiting to call his name. Deniz Geldi Turkey.
Now we are moving with the age group four. Ruso Jakimovic. Congratulations to Ruso Jakimovic. Petit. Kaspar Lok. Kaspar Lok. Kaspar Lok. It's a no. Vilu Vakla.
Of, tören bitti, geldik. Yemek yedik falan. Slotları aldık Deniz'le beraber. Ay ay. Yarın uçağımız saat on iki buçukta. Erken kalkıp çantaları yapacağız. En nefret ettiğim kısım ya. Şimdi programları yazdık biraz da yani işte uf, eve gideceğiz mi gideceğiz falan. Yolda yazmaya devam edeceğim. Ayaklar hobbit gibi olmuş. Yarın da bayağı bir ödem birikir. Vallahi bu yarış Sera ile benim yani çok uç duygular yaşat, yaşatan iki tane yarış oldu. Çok üzüldük. Çok sevinemedik ama güzel güzel de bir başarı elde ettik yani.
Sevindik ya. Biz çok sevindik. <laughs> Sen sevinmemiş olabilirsin, biz çok sevindik.
Ben sevinmedim fazla. Bakalım Sera'nın şimdi iyileşme sürecini takip edeceğiz. Ee, yarın bir dönelim de sonrasına bakarız. Bu Tallinn'i böyle kapatıyoruz. İki yarış üst üste ekiple beraber. Özhan'la Çağrı Full Ironman'den Nice Dünya Şampiyonası'na slot aldı. Deniz'le ben e, Half Ironman'den e, Marbella'daki Dünya Şampiyonası'na slot aldık. Valla dört slotla dönüyoruz. on kişiden. Herkes sağ salim bitirdi. Sera hariç.
Ne?
Hilmi de bitirmedi, evet. Ya Hilmi bitirdi sayılır ya. Madalyasını falan almış. Sıkıntı yok. Madalyayı aldı abi, devam. Çözmüş işini o. O yüzden Hilmi tamam ya. Halletmiş işini. Hadi bakalım, hoşça kalın. Görüşürüz.